Eminim gökkuşağı haberlerini duymuşsunuz. Gökkuşakları sadece masallarda yok. Hadi gelin gerçek gizemlerini ortaya çıkaralım. Gökkuşakları. Doğanın biraz gösteriş yapma şekli değil mi? Ama gökyüzündeki bu canlı yayların bir renk sıçramasından daha fazlası var. İlk olarak gökkuşaklarının aslında tam daire olduğunu biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Gördüğünüz gökkuşağı hikayenin sadece bir parçası. Eğer bir uçakta olsaydınız tüm daireyi görürdünüz. Akıl almaz, değil mi? Şimdi işte büyünün arkasındaki bilim. Gökkuşakları güneş ışığı yağmur damlalarına çarptığında ve kırıldığında, yani yön değiştirdiğinde oluşur. Işık farklı renklere ayrılır ve işte bir gökkuşağı. Ama durun, daha fazlası var. Her yağmur damlası size sadece tek bir renk gösterir. Yani gördüğünüz gökkuşağı sayısız yağmur damlasının her birinin kendi renginde parıldadığı bir topluluktur. Tam bir ekip çalışması. Ve tahmin edin ne? Bir gökkuşağının sonu yok. Altın kazanı kovalamak mı? Eğlenceli bir fikir ama üzgünüm, bu sadece bir yanılsama. Yani bir dahaki sefere bir gökkuşağı gördüğünüzde unutmayın, doğal bir harikaya, güneş ışığı ve suyun mükemmel bir karışımına, sadece sizin için gökyüzünü boyayan bir tabloya şahit oluyorsunuz. Yukarı bakmaya devam edin, meraklı kalın ve keşfetmeyi asla bırakmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.